Arkadaşlar, bugünkü videomuzda kaldığımız yerde devam ediyoruz. Hadi iyi, yanlış yere koydum. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle şuraya ya da oraya kalsın ya. Ne yapsak ya? Maden, maden mi açsak? Acaba? Taş kazma yapacağım ben. Çubuk yok ki. Neyse, bununla idare edeyim ben şu anlık. Nereye doğru yapsam şöyle. Ya şunlar. Ya bu kumlar nereden çıktı ya? Vallahi diyorum, bu kumlar nereden çıktı? Şimdi iki saat bununla uğraşacağız. Aha. Yok, belli kırıldı. Benim meşalem yok mu ya? Nasıl lan? Olması lazım. Evet arkadaşlar. Şey yapıyoruz. Kömür kazıyoruz.
Arkadaşlar kasa kasa bitmiyordu. Biz sonra yapsak. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ben niye çıktım ben bu arada? Depolama alanınız dolmak üzere ek depolama alanı açana kadar Minecraft bu özelliğe erişimini kısal, kısıl, kısıtladı. O zaman videoyu maalesef kapatıyorum arkadaşlar. Dünyaya gire- giremiyoruz. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.